Kırmızı şeker, kırmızı şeker neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. <gasps> Alma ya. Aa. Niye alıyorsun şekerimi ya? Yeşil şeker, yeşil şeker neredesin?
Sen neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
İşte buradayım.
<gasps> Niye alıyorsun şekerimi ya? Aa, bir tane şekerim kaldı ya. Hepsini aldın ama Nisa. Hepsini alıyorsun. Yeşil şeker, yeşil şeker neredesin?
Şeker
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
buradayım. İşte buradayım.
Bunu da ben yiyeyim. <gasps> Hayır ya. Ya neden benim şekerimi alıyorsun? Neden benim şekerimi alıyorsun Nisa? Şekerlerimi geri verir misin çabuk? Çabuk şekerlerimi geri ver. Çabuk. Çabuk alacağım hepsini senden. Hepsini geri ver. Bunlar benim oldu artık. Bunlar benim. Bunlar benim, bunlar benim. Bunlar benim, hepsini yiyeceğim. Ben kendim yiyeceğim. Küstün mü? Tamam hadi küsme, al. Al hadi bunlar senin olsun. <gasps> Yeşil şekeri mi aldın? Gel. Gel sen de kırmızı şekeri al. Al kırmızı şekeri. Sen de kahverengi şekeri al. Ya hepsini aldınız ama ya. Niye hepsini alıyorsunuz ya şekerlerimin? <laughs> Hmm, burada iki tane şekerim kalmış. Bunları da ben yiyeyim bari ya. Nisa görmeden ben yiyeyim bu şekerlerimi. Bir tane bir yeşil, bir de kahverengi şekerim kalmış. Bunları da ben yiyeyim. <gasps> Nisa sen yine mi geldin? Bunlar benim. Bunlar benim, alma tamam mı şekerlerimi? Benim bunlar. Hayır. Bunları ben yiyeceğim. Tamam mı? Ben yiyeyim mi? Yiyecek misin?
Ben bunu alayım, sen onu ye.
Birini al. Tamam, bunu da ben yiyeyim. Teşekkür ederim. Hangi renk o? Bakayım.
Anne.
Bakayım. Lucky de gelmiş. Lucky de yemek istiyor. <laughs> Hayır. Lucky yiyemez. Şeker onun için zararlı.
He.
Gel açayım mı ben? Hadi açalım şekerlerimizi yiyelim, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz. Sen de el salla bana.
Aa.
Neden? <laughs>